Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Yatarken, koltukta uzanırken, yürürken, koşarken, otururken, ayakta her türlü Kur'an okunabilir. Kur'an okumanın edebi, daha faziletlisi kıbleye dönmek, abdestli bir vaziyette oturup huşu içerisinde okumaktır. Ana kural budur. Ama yürüyüş yaparken Kur'an okunabilir. Yatarken Kur'an okunabilir. Koltukta uzanırken Kur'an okunabilir. Balkondan yolu seyrederken Kur'an okunabilir. Faziletli olmak, daha uygunu olmak başka şey, olabilir mi, olamaz mı'nın cevabı başka bir şeydir. Kur'an okunabilir. Her durumda okunabilir. Yeter ki avreti açık denecek şekilde çıplaklık veya tuvalet gibi pis bir yer söz konusu olmasın. Veya cünüp olmak gibi bir durum söz konusu olmasın. Cünüp olmayan, tuvalet gibi bir yerde olmayan, müzik aletlerinin çaldığı bir yerde olmayan, avreti açık denecek çıplaklıkta olmayan herkes her durumda Kur'an okuyabilir. Asla günah değildir. Günah olduğunu söylemek günahtır. Çünkü Kur'an-ı Kerim buna işaret etmektedir. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.